Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün limonlu kek tarifiyle sizlerleyiz. Beyaz çikolatalı sosuyla nefis bir kek. Tarifine geçelim. dört yumurtayla bir su bardağı şekeri çırpalım. Daha sonra bir su bardağı süt ilave edelim. Yarım su bardağı sıvı yağ. bir bölü üç çay bardağı limon suyu. Bir tane limonun kabuğunun rendesi. Tekrar çırpalım. iki buçuk su bardağı elenmiş un. bir paket kabartma tozu. bir paket vanilya. Büyük kare borcama boşaltalım. yüz seksen derecelik fırında pişirelim. Kekimiz pişerken iki buçuk su bardağı sütle beyaz çikolatalı sosumuzu pişirelim. beş dakika ilk sıcağı çıkan kekimize soğuttuğumuz çikolatalı sosumuzu dökelim. Kekimiz dilimlenmiş olsun mutlaka. Biraz soğuduktan sonra servis edebiliriz. Kekimizin dokusu ve tadı çok güzel. Deneyeceklere afiyet olsun. Yeni tarifler için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.